Gebe okulu, gebelik döneminde olan bayanlara gebelik ve doğumun normal süreci ve bu süreçte karşılaşılabilecek sorunların ve gebelik döneminin rahat geçmesini sağlayan bilgiler bütünüdür. Eğitimlerimizde gebelikte değişen psikolojik durum, oluşabilecek hastalıklar, doğum yöntemleri, emzirmenin faydaları, egzersizlerin faydaları, doğum ağrısı ile baş etmenin yolları, normal doğum, doğum çantasının hazırlığı gibi bilgiler verilerek anneyi doğuma hazırlayacağız. Gebelik, bayanların hayatındaki en önemli dönüm noktalarından birisidir. Hayatın bu önemli anında tüm gebelerimizin yanında olarak kaygılardan uzak, mutlu bir gebelik ve sağlıklı bir doğum süreci geçirmelerine yardımcı olmayı hedefliyoruz. 5 hafta sürecek olan bu eğitim programında yoğun ilgiden dolayı haftada bir gün olarak programladığımız, planladığımız bu eğitimimizi 2 güne çıkarmış bulunuyoruz. Bu salı ve perşembe günleri olmak üzere haftada 2 gün gerçekleşecektir. Karadeniz Ereğli'deki tüm anne adaylarımızı gebe okulumuza bekliyoruz. Hayırlı olmasını diliyoruz. Şu anda Sayın Genel Sekreterimiz tarafından açılış yapılacaktır. Sonra ilk dersimizde uzman doktor Sayın Serdar Bey tarafından takdim edilecek.
Hayırlı uğurlu olsun.
Alkış yok mu ya?
Özellikle vatandaşlarımızın, bayan hastalarımızın, gebelerimizin doğuma daha sağlıklı hazırlanabilmesi, yani normal poliklinik hizmetleri sırasında akıllarına gelen, soramadıkları, paylaşmak istedikleri ve bizzat uzman hekimden almak istedikleri hizmeti uzman hekim arkadaşlarımız ellerinden geldiğince buradaki soruları da cevaplayarak daha sağlıklı bir şekilde, daha güvenilir bir şekilde doğuma hazırlayacaklar. Bu anlamda ben başhekimliğe de çok çok teşekkür ediyorum. Yani il içerisinde bu hizmete öncülük etmesi de bizim için önemli. Herkese de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Son fotoğraflardan sonra.